Günlerinde kutlanan bu bayram 1921 yılından beri resmi bir bayramdır.
Maşallah. Kayseri'de. Bayağı talebe var diyorum orada. Kayseri'de.
Ankara'da var, Kayseri'de var.
Geri gel.
Хин юм гоё болчих тараа. Аа, гоё.
Tebrik ederim ya.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Probably you are the ambassador. Welcome to Kayseri. Thank you. Thank you, sir. This is my business card.
District Governor.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Şimdi size programı kısaca arz ediyorum. Saygı duruşu ve iki ülkenin İstiklal Marşı ile başlayan programımız Moğolistan Kayseri Fahri Konsolosu Hasan HASKARAMAN Bey'in konuşmaları.
Sıfatıyla bugün burada bulunmaktan büyük kıvanç duyuyorum. Moğolistan ile Türkiye arasındaki mevcut dostluğu pekiştirerek ticari, ekonomik ve kültürel ilişkileri kuvvetlendirmek, ortak ikili ilişkileri canlandırmak, sürekli hale getirmek ve aynı zamanda Kayseri ve çevresindeki illerde yaşayan Moğolistanlı vatandaşlara destek ve yardımcı olmak üzere görevlendirilmiş ve yetkilendirilmiş olmaktan büyük ve onur, mutluluk duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Kardeşlik ve kültürel bağlarımız, ilişkilerimize ivme kazandırmak için elverişli koşullar yaratmaktadır. Nitekim son yıllarda Türk şirketlerinin Moğolistan'a olan ilişkilerinin arttığını ve Moğolistan hükümetinin de şirketlerimizi özendirici uygulamalarla kendisine yatırım yapmaya davet ettiğini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Ticaretimizin geliştirilmesi ve ticarete üretim konu ürün yelpazesinin genişletilmesi, karşılıklı yatırımların artırılması, ekonomik ve ticari ilişkilerimizin uzun vadeli bir perspektifte kalıcı bir temele oturması hususunda Türkiye olarak verdiğimiz önemi bir kez daha vurgulayarak sözlerime son veriyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Чи надад. Эрхэм хүндэт Кайсери мужийн дарга, Кайсери хотын дарга мөн айлчлалаар Кайсери хотод ирсэндээ их баяртай байна.
Ben 10 gün önce Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'e güven mektubunu sunmuştum. Bundan sonra